Bu gerçekten harika. Paskalya. O fantastik harika leziz çikolatalı tavşan yumurtalarının tadını şimdiden alabiliyorum. Dostum, ah dostum, o leziz çikolatalı tavşan yumurtaları için çok sabırsızım.
Paskalya törenini mahvetmek istemem ama tavşan yumurtası diye bir şey yoktur. Tavuklar yumurtlar, tavşanlar değil.
Evet, biliyorum. Çok komik Harry.
Ha, çok ciddiyim.
Ciddiymişmiş. Hey, her Paskalya'da Paskalya tavşanının sepetime bıraktığı o leziz şeyler tavşan yumurtası değilse yıl boyunca benim yediğim şeyler neydi?
Bunu bilmemeyi tercih ederim. Ama adım kadar eminim ki tavşanlar değil, tavuklar yumurtlar.
Adının Harry olduğundan emin misin Harry?
Peki tavuklar normal yumurtanın yanında çikolatalı yumurta da yumurtluyor mu?
Hadi ama kala. Harry tavuk konusunda şaka yapıyor, anlasana. Paskalya yumurtalarını tavşanlar veriyor. Yani bu herkesin bildiği bir şey. Tabii o hariç. Onlar tavşan yumurtasıdır.
Bak, tavuk yumurta, tavşan havuç. Çikolatalı tavuk, çikolatalı yumurta.
Havucu tavşan mı yumurtluyor? Toprakta yetiştiğini sanıyordum.
Tavşanlar toprakta mı yetişiyor?
Hayır, havucu kastettim.
Havuç yumurta mı yumurtluyor?
Hayır, tavşanlar ya da en azından Paskalya yumurtalarını.
Peki o zaman havuçlar ne oluyor?
Tavuklar yumurtlar, tavşanlar yumurtlamaz.
Her neyse.
Hadi gel, çikolatalı Paskalya tavşanı yumurtası bulalım.
Aa!
Hala Paskalya yumurtası bulamadınız mı?
Burada bir şey yok.
Ben de bulamadım.
Bu çok kötü. Ah, sanırım bunun tek bir açıklaması var. Paskalya tavşanı tavşan uykusunda.
Biliyor musun Gummy, mantıklı düşününce bu tamamen saçma sapan geliyor.
Ve son dakika haberi. Paskalya tavşanı tavşan uykusunda ve nerede olduğunu kimse bilmiyor.
Oh hayır. Kayıp Paskalya tavşanını bulmamız gerek ve gizemi çözüp herkes için Paskalya'yı kurtarmalıyız. Ama özellikle benim için çikolatalı tavşan yumurtalarına bayılıyorum. Öyleyse dışarı çıkıp her yeri didik didik aramaya başlayalım.
Onu en son gördüğümde kocamandı. Yaptığım hesaba göre onu gerçekten bulma şansımız tam olarak... Hayır, 83 katrilyardan sadece birazcık daha az.
Aa!
Bu sandığımızdan çok daha kolay oldu.
Aa, kimse endişelenmesin. Paskalya tavşanı tavşan uykusunda değil. Ben tam buradayım ve her şey son derece normal. Sadece biraz geciktim.
Vay canına!
Vay canına! Tavşan gayet iyi görünüyor.
Tavşan gayet iyi görünüyor.
Paskalya kurtuldu.
Paskalya kurtuldu. O yumurtaları yumurtladın mı, yumurtlamadın mı Bay Tavşan?
Tavşanlar yumurtlamaz. Tavuklar yumurtlar. Bu herkesin bildiği bir şeydir.
Demiştim demek istemezdim ama ben demiştim demek çok harika bir duygu Gummy.
<laughs> Paskalya tavşanı çok komik bir tavşan. Tabii ki şaka yapıyor. Gelin. Onu izleyelim, göreceksiniz. Harry gittiği yere bak. Hadi saklanın, bizi fark etmesin.
Uzak durun.
Burada çok sıkı güvenlik var sanırım. Peki şimdi içeri nasıl gireceğiz?
Ön kapıyı kullanmak iyi bir fikir gibi.
Kalite kontrol. Teftiş için bekleyin. Yangın çıkışı.
Aha!
Ne ahası?
Bence ne ahası olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Ne?
Bütün bu yumurtaları sen mi yumurtladın Bay Paskalya tavşanı?
Sana söyledim ya, tavşanlar yumurtlamaz. Ama bunu çocuklardan gizlerler. Tavuklar yumurtlar.
Aha Gummy! Görüyor musun şunları? Hadi tavuklar yumurtluyor.
Hey, sen en iyi dostuna mı inanacaksın yoksa et...
Ne?
Etrafta Paskalya tavşanıymış gibi dolanan bir tavuğa mı?
Aferin size dedektifler.
Ama bunu neden yaptınız?
Çünkü biz tavuklar sadece teslimatlarımızı yapan o çok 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 ünlü Paskalya tavşanından gerçekten bıktık usandık. Bütün övgüyü o alıyor.
Biz de onu tavşan uykusuna yatırdık. Bütün övgüyü kendimiz almak için. Evet efendim.
Ama neden Paskalya tavşanı olduğunuz düşünülsün diye böyle giyindiniz? Böyle yaparsanız herkes hala yumurtaları tavşanın yaptığını sanır.
Oo, doğru. Biz bunu pek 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 de düşünmedik değil mi?
Vay canına! Şu an şapşal bir tavuk gibi hissediyorum sanırım.
Aha. Demek beni tavşan uykusuna yatırıp dünyadaki bütün çocukların Paskalyasını mahvedeceğinizi düşündünüz ha? <laughs> Ama önce beni alt etmeniz gerekir.
Yani savaş istiyorsun öyle mi?
Riki ki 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 riki. Haydi koko la la, o la la, la koko la la. Riki ki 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 riki. Riki ki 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 riki. Riki ki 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 riki. Haydi koko la la, o la la, la koko la la. Yumurtayı çantadan çıkar. Yumurtayı çantadan çıkar. Yumurtayı çantadan çıkar. Riki ki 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 riki. Haydi koko la la, o la la, la koko la la. Haydi koko la la, o la la, la koko la la.
Durun, durun. Hadi ama çocuklar, iki tarafta olmadan Paskalya olmaz. Yani şu andan itibaren bence tavuklar ve tavşan övgüleri paylaşmalı. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İşte her şey çözümlendiğine göre
Herkese mutlu Paskalya Bayramı.
Çikolatalı tavşan yumurtasından çok yemeyin.
Çikolatalı tavuk yumurtası.
Tavşan yumurtası.
Tavuk yumurtası.
Tavşan yumurtası.
Tavuk yumurtası.
Oh.
Talimatınız üzerine Bay Pegaxi, evrendeki en mutlu yeri bulduk. Fotoğrafını size e-postayla gönderdim.
En mutlu yer. Neyse bu uzun sürmez. <laughs>
Ev işlerinin eğlenceli olmadığını kim söylemiş? Aa!
Vay canına, en sevdiğim kahvaltı.
Benim de, teşekkür ederim Gami.
İçimden bir ses bugünün kesinlikle mutlu geçeceğini söylüyor.
İnanılmaz
Harika, o zaman aynı fikirdeyiz. Tadam! Çünkü ben de çok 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 mutlu hissediyorum.
Kendimi çok aksi hissediyorum. Her zamankinden daha aksi.
Canınızı sıkmamı mı istiyorsunuz?
Evet. Artık yarışmayı açıklama zamanı geldi.
Dans için teşekkür ederim. Bütçemiz ne durumda Harry?
Hesabıma göre sonsuza kadar yetecek paramız var. Tabii bir şey almadığımız, yapmadığımız ya da bir yere gitmediğimiz sürece.
Ha, yani bu yatım ve som altından yeni mınçıka setimin gideceği anlamına mı geliyor?
Hayattaki en iyi şeyler bedavadır derler.
Ah, bence bedavaya bile paramız yetmez.
Aa, olamaz. Keşke daha çok para kazanmanın bir yolu olsaydı.
Ve yarışmanın galibi 100 katrilyonluk para ödülünün sahibi olacak.
Tüh, üzgünüm.
Onu tekrar aç.
Onu tekrar aç, tekrar aç.
Tekrar aç. Tekrar aç.
Tekrar aç.
Tekrar ediyorum. Bugün ilginç ve suratsız zengin huysuz pek aksi, şarkı söylemeden, dans etmeden, gülmeden ya da gülümsemeden en uzun süre dayanabilecek kişiye 100 katrilyonluk ödülün verileceği yarışmayı duyurdu.
Aa, 100 katrilyon mu?
Aşırı sinir bozucu sekreterinin yardımıyla evrenin en mutlu köşesini belirledikten sonra yarışma tek bir apartman binasıyla sınırlandırılacak.
Hey çocuklar, bu bizim apartmanımız.
Aa.
Evet.
Şimdi özetleyelim. Yarışmanın galibi şarkı söylemeden, dans etmeden, gülmeden veya gülümsemeden en uzun süre duran kişi olacak.
Tüh. Pekala, yarışmalara bayılırım. Hadi şarkı söyleyip kesin kazanacak ortaklığımızı kutlamak için dans edelim.
Gami, kazanmayı kutlamak için dans edersek otomatik olarak kaybederiz.
Yine de dans ederek eğlenebiliriz, değil mi?
Yarışmacılar, birinci geleneksel krabatona hoş geldiniz. Şimdi yıllar süren kişisel deneyimlerimden şunu söyleyebilirim ki aksi olmanın birçok avantajı vardır. Mesela eğlenmekle vakit harcamazsın ya da misafirlerin gelmez ve tek başına harika zaman geçirebilirsin. Özellikle tatillerde ve doğum günlerinde.
Bunlar avantajlar mı?
Neyse, küçük kuşun da dediği gibi hadi yarışma başlasın ve en aksi olan kazansın.
Aslında küçük kuş sadece guguk guguk dedi. <laughs>
İşte ilk elenen.
Mutlu olsan da gösterme. Sakın kahkaha atma sen de. Gülme sakın yoksa kaybedersin. Bunlar ne sıkıcı kurallar. Fıkra anlatma ve gülme. Komiklik yapma, kıpırdama. Ciddi bir yüz için çok çalıştım. Ancak böyle kazanırım. Ha ha yapma, kural kuraldır. Gülme gülümseme, sakince dur. Ha ha yapma, kural kuraldır. Ha ha yapma,
Yarışma nasıl gidiyor en Yüce Aksi Bey?
Şimdilik 7 kişi elendi. Yani 5 kişi kaldı. Ve açıkçası neşeli minik yeşil ayının hala elenmemesine şaşırıyorum.
Krabaton bir sonraki aşamaya girerken kalan 5 yarışmacı aksilik yapmaya devam ediyor. Ve tıpkı diğer huysuzlar gibi ne gerekirse yapacaklarını kanıtlıyorlar.
Çocuklar, bu şey düşündüğümden çok daha zormuş.
Bakın, dışarıda somurtup kasvetli olmamız gerekebilir. Ama yalnızken bizi gülmekten, gülümsemekten ve dans etmekten alıkoyacak hiçbir şey yok.
<laughs> Ne dedin? Yalnız kalmak mı?
Biliyor musunuz? Bu eğlenceli olmama artık hiç de eğlenceli değil.
Ve Krabaton final olan huysuzluğu gösterme aşamasına girerken 5 gururlu yarışmacımız kaldı.
<laughs> Yaşasın! Ben finale kaldım.
Ve bir kişi daha elendi.
Oh, olamaz!
Ve sadece 4 yarışmacı kalmışken yarışmamız huysuzluk gösterisiyle doruk noktasına çıkıyor.
Dışarı, dışarı, dışarı! Ve son kalan 3 kişi yarışmaya bir takım olarak girdiğinden artık bir kazananımız var.
Hey!
Çok aksi hissediyorum. Belki her zamankinden de aksi. Yani özetlersek yarışma galibi şarkı söylemeden, dans etmeden, gülmeden veya gülümsemeden en uzun süre duran kişi olacak. Hı?
<laughs>
<laughs> Hey, bu hiç fena hissettirmiyor.
Eğer bunu beğendiysen içimden bir ses buna bayılacaksın diyor.
Sana gummy derler, yeşil bir ayıyım. Tontiş minnoş yumuş yumuş yeşil bir ayıyım. Oh.